Boynumda bir zincir, parlıyor sanki bir trap star. Hedefim birinci olmak senin hayatında. Kalamıyorum ciddi, olacağımı da sanmam. Başta ol bana inci, şimdi oldun itici. Senden bir şey olmaz, tilki gibisin kurnaz. Sen kurdun bana kumpas, geri gelir bulmaz, beni burada bulmaz. Beni bir daha bulamazsın demiştim ya ben sana, ama beni dinlemedin, olsun bu da ders sana. İçimde kalmadı sana karşı hiç daha. Telefonum çalarsa açamam da bir daha. Aramam da senin gibi kızları bir daha. Bilmem artık kim daha iyi, bilmem kim daha. Oldun artık son damla benim bardağa. Beni götüren sendin duygusuzluğa. Boynumda bir zincir, parlıyor sanki bir trap star. Hedefim birinci olmak senin hayatında. Kalamıyorum ciddi, olacağımı da sanmam. Başta ol bana inci, şimdi oldun itici. Senden bir şey olmaz. Tilki.